Efendim, yeni emeklilik sistemi ve emekli maaşı hesaplama yöntemleri kökten değişiyor. Maaş hesaplama sistemi nasıl değişecek? Yeni emekli maaşları nasıl hesaplanacak? Tüm detayları ve son gelişmeleri konuşacağız. SGK danışmanı Bünyamin Esen'le birlikte değerlendireceğiz. Hoş geldiniz efendim yayınımıza.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Arzu Hanım.
Çok teşekkürler. Şu an emeklilik sisteminde yaşanan sorunlar kök maaş ve SGK girişi hesaplamaları beraberinde getiriyor aslına bakarsanız. Şimdi yeni sistem öncesinde emekli maaşları nasıl hesaplanacak o merak ediliyor. Neler söylersiniz?
Şimdi emekliler tabii ülkemizin gündeminden hiç düşmüyor Arzu Hanım, bildiğiniz üzere. Zira 16,5 milyona yakın emeklimiz bulunuyor. Ve şu anda da bizi izleyen birçok emeklimiz gerçekten emekli maaşlarının ne olacağını, yılbaşında nasıl zam yapılacağını, hesaplama yönteminin ne olduğunu merak ediyorlar. Keza emekli olmak isteyenlerin de en çok son dönemde sorduğu sorulardan biri, acaba 2024 yılında emekli olsam daha mı avantajlı olurum? 2025'e bırakırsam emekli maaşım düşer mi sorusu oluyor. Şimdi bu konuda gerçekten kamuoyunda bir kafa karışıklığı var. Öncelikle bunu netleştirelim. Mevcut ülkemizdeki emeklilik maaşı hesaplama yöntemi, yani yaşlılık aylığı maaşı hesaplama yöntemi nedeniyle özellikle de bu yıl enflasyonist bir yılda olduğumuzdan dolayı bu yıl emekli maaşına başvuracak kişilerle 2025 yılında başvuracak kişiler arasında ciddi bir fark olacak. Örneğin 31 Aralık'ta 7000 gün prim ödeme sayısıyla emekli maaşı başvurusunda bulunan bir kişi 27.000 lira maaş alacaksa 1 Ocak'ta başvuran 20.000 lira maaş alacak. Çünkü arada %35, %37 arasında yıl sonunda çıkacak enflasyona göre değişecek bir maaş farkı söz konusu olacak.
Evet.
Hükümet bu konuyla ilgili olarak çalışma yapmaya başladı ve emekli maaşının hesaplanma sistemindeki bu dengesizliğin giderilmesi amaçlanıyor Arzu Hanım.
Peki efendim, şimdi özellikle zam dönemlerinde çokça dillendirilen kök maaş ve taban maaş arasındaki fark nedir, hem onu konuşalım hem de kök maaş ve taban maaş sorunu nasıl çözülür onu da konuşmak isterim. Neler söylersiniz?
Arzu Hanım, yani emekliler bu kök maaş, taban maaş olayından sıkıldılar gerçekten. Çünkü maaş maaştır.
Evet.
Yani bankaya gittiğinizde bankamatiğin size sayıp verdiği para sizin maaşınızdır. Dolayısıyla emeklileri kök maaş, dal maaş, yaprak maaş bunlarla uğraştırmamak gerekiyor, açık söylemek lazım. Emekli maaşlarında mevcut sistemimizde kişilerin emekli aylıkları ödedikleri prime, hizmet yıllarına göre değişmekte. Yani tavandan, yüksekten prim bildiren bir kişiyle asgari ücret üzerinden prim ödeyen kişinin maaşı aynı olmuyor. Ancak Emekli maaşlarının hesaplanma yönteminden çok mevcutta yaşanan sorun, herkesin yanlış bir şekilde dile getirdiği şekilde emekli maaşlarının hesaplanması değil, emekli maaşlarının güncellenmesiyle ilgili sorun. Çünkü bir emekli maaşı aldığınızda, örneğin size 12.500 lira emekli maaşı bağlandığında bu maaş enflasyon oranında ve gelişme hızının belirli bir katsayısı tutarında yıl sonunda nemalandırılıyor. Yani artıyor. Enflasyonist dönemde olduğumuzdan dolayı da düşen bir enflasyonist ortamda 2024 yılındaki maaşların 2025'e göre yüksek olması söz konusu olacak. Aynı sorunu eğer yasal değişiklik yapılmazsa 2026 yılbaşında da biz yaşamış olacağız. Kök maaş uygulaması herkesin bildiği üzere 12.500 lira olarak uygulanıyor hali hazırda. Yılbaşında bunun enflasyon oranında yahut bazı ekonomi yönetimindekilerin ifade ettiği üzere beklenen enflasyon oranında güncellenmesi halinde 14-15 bin liraya en düşük emekli aylığının yaklaşması mümkün. Ancak emekli maaşı hesaplama sistemi ve güncelleme sisteminde kanuni düzenleme yapılmadığı sürece 2024 yılında başvuracak kişilerin de emekli maaşları 2025'e göre gerçekten çok farklı olacak. %35 oranında bir fark söz konusu oluyor. Bununla ilgili gerek hükümetin gerek Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın yoğun bir şekilde düzenleme yapma için çalıştığını biliyoruz. Ancak bunun mutlaka Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldıktan sonra meclise sunulacak bir yasa değişikliğiyle olabileceğinin altını çizelim. Zira 5510 sayılı kanunda, Sosyal Güvenlik Kanunu'nda bir değişiklik gerektiriyor.
Peki, şimdi tabii aslına bakarsanız 2025 yılından itibaren yeni orta vadeli programla birlikte yürürlüğe konacak olan yeni emeklilik düzenlemesine göre emekli maaş hesaplama sistemi dahil daha dengeli ve daha adil aslında bir yapıya kavuşacağı söylenenler arasında. Yürürlüğe girdiği takdirde yeni emekli maaşları nasıl etkilenir? Onu da sormak isterim, son olarak neler söylersiniz?
Arzu Hanım, orta vadeli programda gerçekten emeklilik ve sosyal güvenlik sistemi ile ilgili önemli hedefler konuldu. Bu hedeflerden biri de prim tabanını genişletmek, yani primi tabana yaymak ve SGK'nın prim tahsilatlarını arttırmak olarak beliriyor. Şimdi kamuoyunda gerçekten bu konuda bilgi kirliliği çok fazla var. İşte diyorlar ki emeklilik yaşı 65'ten 70'e çıkartılacak, emekli maaşları düşürülecek, emekli maaşları gayet sembolik hale getirilecek. Bunların hiçbirinin doğru olmadığını ifade edelim. Keza emekli maaşlarından genel sağlık sigortası primi kesilmesi uygulaması da söz konusu değil. Mevcutta emekli olan kişiler çalışmaya devam ederlerse sosyal güvenlik destek primine tabi olarak %32 oranında prim ödeyerek Çalışmaya devam edebiliyorlar. Orta vadeli programın en önemli hedefi şu Arzu Hanım, emekli maaşlarında güncellemeyi adil hale getirmek, emeklilerimizin gerçekten yaşayabilir bir standarda kavuşmasını sağlamak ve bunun yanında da emekli maaşlarının hesaplanma sistemi ve kanundan kaynaklanan sorunları ortadan kaldırmak. Bu konuda da Sayın Cumhurbaşkanımızın başkanlığında önemli çalışmalar yapıldığını ifade etmek gerekiyor.
Peki, çok teşekkür ediyorum değerli katkılarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok sağ olun. SGK uzmanı Bünyamin Esen bizlerle birlikteydi efendim. Emeklilere ilişkin yeni başlıkları değerlendirmiş olduk. Gündemi konuşmaya devam ediyoruz.